Amerika'da yayılan bu sahte gıda videolarını siz de gördünüz mü? Ay çok tuhaf, korktum. İlk önce ben bunları şey sandım. Dur şöyle biraz kendimi küçülteyim. İlk önce ben bunları komplo teorisi sandım. Bütün keşfetim bunlarla dolu ama sadece Amerika bölgesinde varmış. Sahte tarım ürünleri, sahte gıda satıldığını söylüyorlar ama o kadar çok rastgele ve o kadar çok farklı farklı kişilerin videoları var ki sadece tek bir gıda değil. Mesela en çok karpuz, avokado, et, balık, ondan sonra işte böyle kuşkonmaz falan gibi tarım ürünlerini eve getiriyorlar ama dokusu, tadı ve biyolojik yolculuğu hiç gıdaya benzemiyor. Sadece Amerika'da görünüyor bu videolar. Şimdi bu karpuzlar şey olmuyor, kırılmıyor böyle kırdığında. Dilimlendiğinde suyu akmıyor. Et gibi bak böyle büküyor. Ay sanki çiğ eti böyle hani şey yaparsın ya yıkarken, onun gibi. Ondan sonra mesela dondurmaları lavaboya bırakıyorlarmış geceden ve erimiyormuş. Böyle affedersiniz dışkı gibi. Çikolata dondurma insan dışkısı gibi kalıyor filan. Ha, tabii ki ilk aklımıza gelen şey GDO.